İkinci soru. Ferda 4'ten 11'e kadar olan sayıları aşağıdaki karelere her karede bir sayı olacak şekilde yazmıştır. İki satır ve iki sütunda bulunan sayıların toplamı okla ile gösterilmiş olduğuna göre yeşil boyalı karelerde yazan sayıların toplamı kullanılan sayıların toplamının yüzde kaçıdır? Bakın şimdi ben buraya bir sayıları yazdım. Sonra 19 geldi burası ama şurası 20 geldi. Bakın burayı iki kere saydık. Yani 19 artı 20'nin toplamında bu 4 sayı var. Bundan 2 tane var. 24'ü sayarken de şurayı ve 20'yi sayarken de saydık. Yine 2 kere burası var. Aynı mantıkla hem 15'te hem de 24'te şu yeşil kare 2 kere var. O halde buradaki yazılan sayılara A, B, C diyelim. Hatta bu üçünün toplamına direkt X diyelim arkadaşlar. Yani yeşillerin toplamı eşittir X olsun. Şimdi bütün sayıların toplamı 4'ten 11'e kadar. Hemen şunu hatırlayalım. 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamı. Şöyle bir yazalım 4'e kadar. N çarpı n artı 1 bölü 2'den yani 11 çarpı 12 bölü 2'den 66'dır. Ama 4'ten 11'e kısmında şu 6'lık kısım yok. O halde bunu çıkartırsam buradan da 6 çıkartacağım. Yani 4'ten 11'e kadar olan sayıların toplamı 60. Şimdi şuradaki sayıları toplayalım. 19, 20 daha 39. 15 var burada. 54, 24 daha 78 yaptı. 60'tan ne kadar fazla 78'imiz? 18 fazla. İşte bu 18 buradaki sayıların birer kere fazla sayılmasından geliyor. Her biri ikişer defa sayılmıştı. Yeşil boyalı karelerde yazan sayıların toplamı ki 18. Kullanılan sayıların toplamının onda 60 bulmuştuk. Yüzde kaçıdır? Eşittir x bölü 100 diyelim. Ya da direkt çarpı 100 de diyebilirdik. Şöyle 1 0 götürdüm. 6 ile 18'i sadeleştirdim. 3 yaptım. 10'u karşıya gönderirsem x eşittir 30 olarak gelecektir. Yani B şıkkı.